Ali Karahasanoğlu, şecaat arz ederken C H P'li başkan Sirkatin söyler. C H P'li Burcu Köksal, Afyonkarahisar Belediye Başkanı seçildi. Her ne kadar Ekrem İmamoğlu seçim öncesinde kendisine bir başka parti bulsun diye tehdit etmişse de DEM'lileri belediye binasına almayacağım diyerek Afyon'da Kürt düşmanlığıyla seçim kazanan C H P. İstanbul'da ise P K K sempatizanlığıyla seçim kazanmışsa da İstanbul'da seçim kazanmak için Esenyurt'ta P K K ile ilgili terör örgütüdür diyemeyen bir isim aday göstermişse de belki en önemlisi P K K'nın başındaki eli kanlı katil Öcalan'ın doğum günü pastasını kesen Elif Gül isimli H D P'li Sancaktepe'den C H P listesinden belediye meclis üyesi seçtirilmişse de bunların hepsini not edelim. Ama en çok edebiyatı yapılan israfla ilgili de bir yazı kaleme alalım. Bu kapsamda Afyon'daki rezalete bakalım. Ardından da C H P'nin seçim kazandığı tüm il ve ilçelerde aynı rezaletin yaşanmış olma ihtimalini dikkate alarak İçişleri Bakanlığı'nı ve savcılıkları göreve davet edelim. Bir yandan başkanlık katında jacuzzi diye algı yapılırken Afyon'da suçüstü olduklarını hatırlatalım. Diğer C H P'nin seçim kazandığı yerlerde de farklı bir durum olduğunu sanmıyorum. Her birinde bir yandan Sözcü, Cumhuriyet, Bir Gün, Karar, Milli Gazete muhabirleri davet edilip bakın bakın duşakabin yapılmış, makam odasında olmayan tek şey jacuzzi, bakın bakın şu da abdest alma lavabosu görüntüleri verilirken hemen ardından da ihaleye bile çıkmadan, zira seçimin üzerinden daha iki hafta geçti. Makam odasının tümüyle yıkılıp sıfırdan yapılması için yandaşlara işler veriliyor. Diyeceksiniz ki Ali Bey, sabahları T V'de manşetlerin dili programına çıkıyorsun. İki saatin orada gidiyor. Gazetede haberlere bakıyorsun. Köşe yazısı yazıyorsun. Hangi belediyede hangi makam odası yıkılmış, değiştirilmek istenmiş, sen gazeteden dışarı çıkıyor musun ki ahkam kesiyorsun? Anlatayım. Atalarımız şiirleştirmiş. Şecaat arz ederken Merdi Kıpti, Sirkatin söyler. Yani hırsızlığı hayat felsefesi haline getirmiş kişiler büyük bir cesaretle kendilerini övmeye kalkarlarken yapacakları tek anlatım aslında hırsızlığını anlatmaktır. Afyon'da olan tam da bu. Dün soğulan çarklı ajansların geçtiği görüntüler eşliğinde bizim de gazeteden çıkmadan görmemizi sağlayan fotoğraflar sayesinde Afyonkarahisar'a gitmeden oradaki çirkinliklerden haberdar olmamız sağlandı. Diyor ki C H P'li yeni belediye başkanı Burcu Köksal, belediye başkanı seçilip mazbatayı aldıktan sonra makamlarda dinlenme cihazlarının olduğu, kameraların olduğu yönünde çok ciddi söylentiler duydum. Hem belediye içinden hem de dışarısından çok ciddi duyumlar aldım. Şüphelenmeye başladım ve bayram boyunca da belediye gelip gittik. Ama şüpheler ciddi bir şekilde artınca bir tarama yapılmasını istedim. Sonuçta bir gizli çekim kamera yuvası da bulunduğunu söylüyor Burcu Hanım. Onun takibini yapsınlar. Gizli çekim yapılacak kamera koyuldu mu, koyulmadı mı bilmem. Ama koyulduysa kim gizli kamera koyduysa hesabını versin. Fakat bu vesileyle bizim aklımızla alay edercesine verilen görüntüleri de yorumlayalım. Belediye Başkanı Burcu Hanım konuşurken görüntüleri servis eden Anadolu Ajansı olsa hemen itiraz edeceklerdi. A A değil, kendilerine yakın bir ajans fotoları vermiş. O fotolar üzerinden size yapabildiğim kadar olayı tasvir edeyim. Başkanlık makam odasından ziyade harabeye dönmüş bir alan.
Alçı tavanlar paramparça edilmiş. Kimsenin bunlar milli servet, başkan hanım A'dan Z'ye her şey değişsin dedi ama yıkın dağıtın demedi. Bundan çıkardığımızı belki bir yere takarız. Bari kırmadan usulüne uygun çıkartalım derdi yok. Resmen parçalanmış, dağıtılmış. Hele bir fotoğraf var ki yerler alçı tavan kaplamalarının hurdalığı haline gelmiş. Niye kırdınız o tavanı? Kamera mı arıyordunuz? Kamera aramak için tavanı tümüyle parçalamak mı gerekiyordu? Bir başka fotoğrafa bakıyorum. Yangın dedektörleri havada sallanıyor. Hani usulüne uygun vidalarını sökerek çıkartmış olsalar tamirat sonrasında tekrar yerine takacaklardır diyeceğim. Hayır, vidaları olduğu gibi üzerinde idamlık adam sallandırmışçasına yangın dedektörleri de sallanıyor. Elektrik kabloları sarkmış, floresan lambalar. Elektrikçilik yaptığım bin dokuz yüz seksenli yıllardan bilirim. Çıkartırken, takarken aman özenle hareket edelim de elimizde kalmasın, kırılmasın dediğimiz floresanlar. Soketleri, kablolar üzerinde havadan sallanıyor. Büyük ihtimalle artık kullanılamayacak. Klimanın boruları kaç yüz bin liralık tesisat resmen düşman askeri girdiğinde bir odayı ne yaparsa o hale getirmişler. Adeta içeriye bir ayı goril girmiş, darmadağın etmiş. İçerideki hiçbir şey tekrar kullanılmayacak ki sağlam ve arızalı denilmeksizin yerlerde veya havalarda perişan hale getirilmiş. Onlar ne ki diyeceksiniz? Evet, aynen öyle. Başkanlık koltuğuna C H P'li Burcu Hanım'ın oturmasının üzerinden daha iki hafta bile geçmemiş. Başkanlık makamının içine iskele girmiş. Yanlış okumuyorsunuz. Resmen iskele. Makam A'dan Z'ye değişiyor ki iskele kurulmuş. Ve israfın, egonun, gösterişin, ıstakozun, bilekliğin, makam araçlarının veya en kralından ne örnek vereceklerse şatafatın en üst noktadan timsal olmak üzere makam odasının girişindeki kapının kasası çıkarılmış. Düşünebiliyor musunuz? Odanın kapısının kasası yok. Yenisi gelecek. Kasadan ne istersiniz be müsrifler? Kapının kasasına kadar geldi mi bu israf? C H P'li başkan sakın. Gizli kamera ararken makam odası bu hale döndü demesin. Resmen makam odası sıfırdan yeniden dizayn ediliyor. Bu dizayn sırasında da israfının üstünü örtmek için böcek burunlu martabalı yapılıyor.